Evet arkadaşlar, EBOB EKOK'un üçüncü bölümüyle sizlerle beraberiz. İkinci bölümde olduğu gibi arkadaşlar burada da yeni nesil güzel soru tiplerini sizlere çözmeye devam edeceğiz. Dikkatlice dinleyelim arkadaşlar. Yukarıdaki çarklar ok yönünde aynı anda çevrildiğinde şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki kutunun içine sırasıyla birer harf yazılıyor. Başlangıçta yukarıdaki görünümde olan çarklar bir kez çevrildiğinde bir kez çevrildiğinde nereye? B ile L'ye geliyor. B ile L'ye geliyormuş. Burada görünüyor. Şekil birde C C görünümünü oluşturmak için çarklar n kez çevrildiğine göre N'nin üç basamaklı en küçük değeri ne olabilir demiş bize arkadaşlar. C C'ye gelmesi için. Şimdi bakın dikkatlice bakıyoruz. Zaten burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? Her sekizde bir nereye geliyor? C'ye geliyor. Yani burası sekizin katı oluyor. Eşittir diyorum. Şimdi burada da şu önemli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedide bir K'ya geliyor. Tamam mı? K bir diyelim. Burada K iki diyelim. yedide bir dönüyor. yedide bir döndükten sonra C ne geliyor? Nereye geliyor? altıncısına geliyor. Tamam mı? Her yedide bir K'ya geliyor ama C de her zaman nereye geliyor arkadaşlar? altıncıya gelmiş oluyor. Buradan eşittir A diyelim arkadaşlar. Eşittir A diyelim. Her tarafa sekiz ekleyelim. A artı sekiz, sekiz K bir artı sekiz, yedi K iki artı sekiz eklersek kaç eder burası? on dört. Burayı sekiz parantezine alalım. Burayı da yedi parantezine alalım. yedi ile sekizin ekoku nedir arkadaşlar? elli altı K'dır. A artı sekiz. Tamam mı arkadaşlar? Bize diyor ki üç basamaklı en küçük sayı. Ben buraya K'ya kaç vereyim? üç basamaklı olması için iki vereyim arkadaşlar. iki verirsem ne olur? yüz on iki. Artı sekiz de buraya atarsak eksi sekiz eder. Buradan da A eşittir. sekiz çıkarırsak arkadaşlar buradan yüz dört çıkmış olur. En küçük üç basamaklı sayımız arkadaşlar yüz dört olmuş olur. Evet. Şimdi gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Birer pozitif tam sayı olmak üzere ifadesinin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi burada şu önemli. M eksi dört ile sekiz eksi M. E, M hangi değerler alabilir? Pozitif tam sayı olduğu için alacağı değerler beş olabilir. M'nin altı olabilir. yedi olabilir değil mi? dört alamaz sıfır olur. sekiz alamaz sıfır olur. E, dokuz alsa biri negatif olur. O yüzden alabileceği değerler beş, altı, yedidir. E şimdi o zaman beş, altı, yedi. M yerine beş yazarsam ben beş yazdığım zaman bu içerisinde ne olur arkadaşlar? Ekok beş yazdığımdan beşten dört çıkarsa bir, sekizden beş çıkarsa ne olur? üç. Buradan ekok üç çıkar. altı yazarsam arkadaşlar ne olur? M yerine altı yazarsam altı yazdım. altıdan dört çıktı. Ekok ne oldu? iki. E sekizden altı çıktı. Ne oldu? iki. Ekoku ne oldu? iki oldu. yedi yazarsak arkadaşlar yedi. yedi yazarsak ekok arkadaşlar yedi eksi dört kaç eder? üç. sekiz eksi yedi ne eder? bir. Buradan da üç çıkmış olur. Bize farklı değerlerin toplamı. Farklı değerler ne? üç ile iki değil mi? üç artı ikiden kaç çıkar buradan? beş çıkmış olur arkadaşlar. Evet. Gelelim bu sorumuza. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere ortak katlarının en büyüğü, ortak katlarının en küçüğü birbirine. Yani EBOB A virgül B ile EKOK A virgül B birbirine eşit. O zaman arkadaşlar A eşittir B diyoruz. Tamam mı? Bunlar birbirine eşitse A B'ye eşittir. Götürüp yukarıda B yerine A yazarsam yedi A artı beş A eşittir yetmiş iki. E burası on iki A eşittir yetmiş ikiden A eşittir kaç çıkar buradan? altı. A'mız altı. O zaman B'miz de kaçtır? altıdır. Şurada yerine yazarsak arkadaşlar altı, altı artı altıdan kaç eder burası? on iki, yetmiş iki çıkmış olur. altı çarpı on iki, yetmiş iki çıkmış olur arkadaşlar. Gelelim bu sorumuza. Şimdi yukarıda dört santim on santim uzunluğunda yeteri kadar sayıda çubuk verilmiş. Yukarıdaki çubuklar birinciler yatay konumda, ikinciler düşey konumda olmak koşuluyla şekilde gösterildiği gibi dizilerek en küçük boyutlu kare oluşturuluyor. Evet, toplam kaç çubuk kullanılır demiş. Arkadaşlar burası dört, bu çubuk kaç? on. Tamam mı? Bir daha hatırlatıyorum. Bu tip sorular arkadaşlar önce videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Tamam mı? Önce videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Daha verimli olacağını düşünüyorum sizin için. Şimdi burası dört, dört e, şeklinde gidiyor. dört ile onun ekoku, ekok dörde on. Kaç eder arkadaşlar? yirmidir. Tamam mı? yirmi eder. Şimdi dört ile onun ekoku yirmi. Buradan buraya bir yirmi geldi. Buradan da buraya ne oldu? yirmi gelmiş oldu. E şimdi bakıyorum ona on yirmi. dört, beş tane dörtten var. O da yirmi olmuş oldu. Tamam, peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çubuk sayısını sormuş. yirmiyi dörde bölersem Kaç eder? beş. Bir satırda. Bu bir satırda değil mi? Bir satırda beş çubuk var. Peki e, burada kaç satır var arkadaşlar? Burası bir, iki, üç. O zaman beşi kaçla çarpıyorum? üç ile. Yataydakiler kaç etti? on beş. Yataydakiler. Yataydakiler on beş etti. E, dikeye bakıyorum arkadaşlar. Dikeye. E, dikeye baktığımız zaman da e, burada kaç tane var? Bakın bir, iki tane var değil mi? iki. iki çarpı. Peki beş tane dört, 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 beş tane ne var burada? Şu şekilde aralık var değil mi? yirmiye gelene kadar. iki, dört, beş tane. Peki kaç tane nokta var? bir, iki. Yani çubuk bir, iki, üç, dört, beş, altı değil mi? Aralığın bir fazlası kadar da hatırlarsanız. iki çarpı bakın burada e, altı. Tamam mı? iki çarpı altı. O da kaç eder? on iki. Toplam kaç eder arkadaşlar? yirmi yedi eder. Bak her bir sütunda iki tane var. Tamam mı? Toplam kaç sütun var? altı. altı kere iki on iki. Toplamda yirmi yedi çubuk olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Gelelim bu sorumuza. Şifreli bir kilidin çalışma şekli aşağıda verilmiştir. Kilit yan yana duran iki dairesel şeritten oluşmaktadır. Soldaki şeritte bir, iki, üç, dört, beş, sekiz rakamları, sağdaki şeritte sırasıyla Burak kelimesinin harfleri vardır. Tamam. Soldaki şeritte birden, sağdaki şeritte B'den başlayarak iki şerit aynı anda birer kez çevrildiğinde birinde beş, diğerinde U rakamı geliyormuş arkadaşlar. Evet. Bir sonraki hamle ise tekrar kilitlemektedir. Bir sonraki hamlede ise tekrar kilitlemektedir diyor. Kilit dördüncü defa kaçıncı denemede açılır arkadaşlar? Tamam mı? Kilit açık olduğu durum aşağıdaki gibiymiş. Aşağıdaki gibiymiş arkadaşlar. Ee, beş ile U yan yana gelince açılıyor. Tamam. Şimdi bu kaçtı arkadaşlar? sekizde bir. Bu kaç? beşte bir. Yani bu sekizde bir dönüyor. sekiz K bir diyorum. Dönüyor. Nereye gelince açıyor? Ondan sonra beşe. Yani buradan beş tane daha dönüyor ve açılıyor. Ondan sonra tabii açılması buna da bağlı değil mi? E bu ne oluyor? Burak e, beş kere Burak harfi dönüyor. Ondan sonra nereye gelince açılıyor bu?
U'ya, yani ikincisine gelince değil mi? U harfi ikincisinde değil mi? iki. A'ya eşitleyelim bunu. Tamam mı? Buradan her tarafa arkadaşlar kaç ekleyelim? üç eklersek üç. Burası sekiz parantezine alınabilir. Burası da kaç parantezine? üç, beş parantezine her tarafa ne ekledim ben? Arkadaşlar artı üç eklemiş oldum. Burada kaç parantezine alınır? beş parantezine alınmış olur. sekiz ile beşin ekoku nedir? kırk. kırkın katı A artı üç. Tamam mı? A artı üç. Dördüncü defa dediği için arkadaşlar dördüncü defa burayı kaçla çarpıyorum? dört. Ne oluyor? A eşittir dört çarpı yüz altmış üç çıkarsa bu üçü de buraya atarsan yüz elli yedinci de arkadaşlar dördüncü kez şifre açılmış olur. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Demiş ki dikdörtgenler prizması kapalı bir kasaya sahip olan kamyonetin kasasının boyutları, yani büyük boyut neymiş arkadaşlar? Şöyle çizdiğin zaman büyük boyutumuz, evet, kasanın büyük boyutu arkadaşlar neymiş? Bakıyorum dört yüz seksen X ve iki yüz kırkmış boyutları. Şimdi bu hiç boşluk kalmıyor. Küp şeklinde özdeş, içine ne konuyor arkadaşlar? Küp şeklinde özdeş özdeş arkadaşlar kutular konuyor küp şeklinde. Şimdi biz büyük parçadan nereye geliyoruz? Şu büyük parça verilmiş. Büyük parçadan küçük parçaya doğruyken ne alınırdı? EBOB alınırdı değil mi? O zaman bu nedir? EBOB diyelim. EBOB dört yüz seksen iki yüz kırk X. Bunların EBOB'u arkadaşlar dört yüz seksen iki yüz kırk X. Bunların EBOB'u ne olsun? A olsun. dört yüz seksen iki yüz kırk X'in EBOB'u A olsun. E bir kenarı ne oldu küpün? A olmuş oldu değil mi? Peki tamamının hacmi ne? Tamamının hacmi dört yüz seksen çarpı iki yüz kırk çarpı X. Küpün hacmi ne? A çarpı A çarpı A. Tamam, küpün hacmi de A çarpı A çarpı A. Peki bir, bize neyi veriyordu buraya? Küp Adedini veriyor değil mi? Hatırlarsanız birinci videoda anlattım bu soru tipini arkadaşlar. Birinci videoda izlerseniz görürsünüz. Yani kutu adedini bulabilmek için tamamının hacmini küçük hacme bölüyorsun. Bu da yüz altmışa eşitmiş arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Şimdi burayla burayı çarpalım. dört yüz seksen şuraya gelelim. dört yüz seksen arkadaşlar iki yüz kırk çarpı x eşittir yüz altmış a küp. Buradan sıfırlar gitti. dörde böl altı, dörde böl dört. Evet. dört ile burayı sadeleştir. Arkadaşlar ne oldu? yüz yirmi etti. Burası ne olur? yüz yirmi çarpı altı etti değil mi burası? Eşittir a küp. Şimdi çarpı x var yanında. Evet. X'i sormuş. Şimdi yüz yirmi asal çarpanlara ayırdığınız zaman ne olur yüz yirmi arkadaşlar? yüz yirmi on iki çarpı ondur. on iki nedir? üç çarpı ikinin karesidir. Burası da nedir? iki çarpı beştir değil mi? on da iki çarpı beştir. E, altı nedir arkadaşlar? iki çarpı üç değil mi altı? iki çarpı üç. <clears throat> Buradan ne olur? üç, üç, üçün karesi gelir. Ondan sonra ikinin kübü gelir. Bir de ne gelir? beş gelir değil mi? Bir sayının kübünün olması için kübünün olması için sağ taraf bir sayının kübü ya, buranın da küp olması için bir kere bir üç gelmesi lazım. Çünkü üç ile üçün karesi üçün kübü eder. Arkadaşlar burada e, şuraya bir daha bir bakayım. iki çarpı yüz yirmi ikinin karesi, şuradan şeyi unuttuk gibi. E, üç çarpı ikinin karesi iki çarpı beş, yanında da bir de altı iki çarpı üç var değil mi? ikinin kaçıncı kuvveti burası? Dördüncü kuvveti. Bir yanlışımız olmasın arkadaşlar. Tamam mı? Ee, buradan ne geldi? üçün karesini almıştım zaten. Tamam. Ne gelmesi lazım arkadaşlar? X'e bu sayının bir küp olması için bir üç gelmesi lazım. Çünkü üç ile üçün karesini çarparsam üçün küpü eder. Başka ikinin karesi gelmesi lazım. ikinin karesi ikinin dördüncü, ikinin altıncı kuvveti gelir. Başka bir de beşin karesi. beşin karesiyle beşin birinci kuvveti beşin küpü eder. O zaman x ifadesi ne olur buradan arkadaşlar? üç çarpı dört çarpı yirmi beş eder. dört çarpı yirmi beş yüzdür. üç çarpı yüz de üç yüz çıkar arkadaşlar. Gelelim şu soruya. Şekildeki caddenin kenarlarına evler aşağıdaki gibi her iki tarafa eşit büyüklükte evler yerleştiriliyor. Tamam. Caddenin üst kısmında kalan evler beşer metre arayla, alt kısmındakiler sekizer metre arayla. Üst kattakiler, üst taraftakiler tek, alt taraftakiler çiftmiş.
Evet, şimdi şöyle yani. Bak üst taraftakiler numaraları tek ise bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on yedi, on beş, on yedi diye gider. Daha şunu sığsın diye biraz daha yazmam lazım. Kusura bakmayın. Kenara doğru. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi. Arada yukarıdakilerle ne var? beş, beş, beş şeklinde gidiyor. Tamam, buradakiler. Aralardaki mesafe beş, beş. Alt tarafta iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde. Arada ne var burada? sekiz var. Tamam mı? Arada sekiz var. Demiş ki üst kısımdakiler sarıya, alt kısımda kırmızıya, tam olarak karşılıklı gelen evler ise turuncuya boyanıyor. boyanıyor. Caddenin başından yürüyerek gidildiğinde üçüncü kez karşılaşılan turuncu evlerin kapı numaraları toplamı nedir? Şimdi bakın. Şimdi buradan hareketle burada e, şu önemli. bir ve iki numara evler hariç, bu da önemli bizim için. Şimdi alt ve üst taraftaki arkadaşlar, burası sekizdi, burası da sekiz zaten belli. Şimdi bakıyoruz. Burada beşten normalde kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere beş burası kaç eder? kırk. Burada sekizden kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. Ya burası ne? kırk. Yani kısacası beş ile sekizin ekokunu alıyorsun. Ne oluyor? kırk. kırkta bunlar ne oluyor arkadaşlar? Turunculaşıyor. Yani bununla bu ne yapıyor? Karşılıklı geliyor değil mi? kırkta bir karşılıklı geliyor. Sonra diyor ki üçüncü kez karşılaşıldığında birincisi hariç, bu karşı karşıya geliyor. Bu hariç. Tamam mı? Bundan sonraki karşılaşma ne zaman olur arkadaşlar? Bundan sonraki karşılaşma birincisi hariç olduğu için on yediden birinciyi çıkardım ben, ne oldu? Geriye arkadaşlar on altı. on yedinin üzerine on altı eklediğim zaman kaç eder burası arkadaşlar? on yedi artı on altı otuz üç eder. Bu ikinci karşılaşma. Burada birincisi hariç onu atıyorum. on iki idi. ikiye attım, on kaldı. Üzerine on eklersem ikinci karşılaşma burada ne olur? yirmi ikide olur. Ee, biz buradan kaç eklemiştik arkadaşlar? Buradan buraya başka bir renk seçeyim. Buradan buraya kaç eklemiştik arkadaşlar? on altı. Buradan buraya da kaç ekledik? on. on altı eklemeye devam ediyorum. Buraya bir on altı daha ekliyorum. otuz üç artı on altı. Burası ne eder? kırk dokuz eder. Şuradan şuraya geliyorum. on ilave ediyorum. Kaç ediyor burası? otuz iki. otuz iki ile kırk dokuzu topluyorum. Topladığım zaman kırk dokuz artı otuz iki kaç eder arkadaşlar? seksen bir. Bu üçüncü kez ne olur? Üçüncü kez karşılaşma olmuş olur arkadaşlar.
Gelelim bu soruya. Bu sorumuzda arkadaşlar EBOB X ile Y yediymiş. Yani bu şu demektir. X yedinin K bir katı. Y yedinin K iki katı. Tamam mı? Burada yerine yazıyorum. yedi çarpı K birin karesi eksi yedi çarpı K ikinin karesi. üç yüz doksan iki. Burası kırk dokuz parantezinde K birin karesi eksi K ikinin ne olur? Karesi eder. üç yüz doksan iki. üç yüz doksan ikiyi kırk dokuza bölersek sekiz eder arkadaşlar. Yani K bir eksi K iki ile K bir artı K ikinin çarpımı eşittir kaç? sekiz. Şimdi buraya kaç alabilirim? iki. Buraya kaç alabilirim? dört. K bir artı K iki dört. K bir eksi K iki iki. Alt alta topladığım zaman iki K bir eşittir altı. K bir eşittir üç. K birimiz üç. K ikimiz kaç eder arkadaşlar? K ikimiz de bir eder. Tamam mı? Yerine yazarsak K bir yerine üç, K iki yerine bir. X eksi y'miz kaç eder? yirmi bir eksi yediden on dört çıkmış olur. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. A ve B ardışık çift doğal sayılardır demiş. Tamam mı? Ardışık çift doğal sayılar. Arkadaşlar ardışık çift doğal sayıların diyelim ki A'ya iki K dedik. B'ye de iki K artı iki. Bu ardışık çift doğal sayı değil mi arkadaşlar? E, iki K ile iki K artı ikiyi ikiye böl. K, K artı bir. K'ya böl bir, K artı bir. K artı bire böl bir. E bu bunu ikisini de bölen sayı ne olur arkadaşlar burada? iki olmuş olur. Yani EBOB'u bunun neye eşit olur? ikiye. üç M eşittir. Bunu bu tarafa at. on beş. M eşittir. Kaç çıkar buradan? beş. M yerine ne yazıyorum burada? beş yazıyorum. yirmi beş, elli, otuz, bir de dört. Yani seksen dört. Ekok A virgül B nedir arkadaşlar? seksen dört. Tamam. Tamam. seksen dört.
Buradan arkadaşlar bize A artı B'yi sormuş. E şimdi bakın. Ekoku ne? Bu üçünün çarpımı değil mi? Üçünün çarpımı. iki çarpı K çarpı K artı bir. Ekoku bu. E bu unutmayın ekoku arkadaşlar ardışık iki çift sayının ekoku, yani A B ekok. Tamam mı? Bu A çarpı B bölü ikidir. Hakikaten burayı çarptığınız zaman ne olur ekoku? iki çarpı K çarpı K artı bir. Bu ifade nedir? Bu A ile B'nin çarpımının yarısı olmuş oluyor. Tamam mı? Yani buraya ne yazıyorum? A çarpı B bölü iki eşittir seksen dörtten. A çarpı B eşittir iki çarpı seksen dört oluyor. iki çarpı seksen dört, burayı artık düzenleyeceğiz arkadaşlar. Düzenlediğiniz zaman dört çarpı ne olur burası? yirmi bir olur. üç çarpı yedi olur. on iki çarpı on dört, yani on ikiye ne oldu? on dört etti burası, tamam mı? on ikiye on dört. E on iki ile on dördün toplamı da ne olur arkadaşlar? yirmi altı çıkmış olur. Tamam. Okay. Evet. Böylelikle EBOB EKOK'la ilgili soru tiplerini arkadaşlar tamamlamış olduk. Üçüncü videoyla beraber. Hatırlatıyorum tekrar. Abone olmayı unutmazsınız. Bildirimleri de açar ve beğeni atmayı da unutmazsanız arkadaşlar sevinirim. Bundan sonra da çok güzel soru tipleriyle ve konu anlatımıyla sizinle beraber olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.